Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Bugünkü konumuz Windows sistem ayarları. Oyunlarda nasıl ayar, ayarlar yapılmalı? Nelere dikkat edilmeli? Bunlara değineceğiz. İnternetteki tüm videoların hemen hemen hepsini izledim. Yani oradakiler çoğu video işe yarayan da var, yaramayan da var. Yani bunu kendi tecrübeme dayanarak söylüyorum. Yıllardır bilgisayar üzerinde çalışıyorum. Ayarlar deniyorum. Uzun zamandır da oyun, yani yirmi yılı aşkın, aşkın süredir de oyun oynuyorum. Yani denemediğim ayar, parmaklamadığım ayar kalmamıştır yani emin olabilirsiniz. Bunu yani tecrübeme dayanarak söylüyorum. Öncelikle şimdi yüksek sistemi olan arkadaşlar için de geçerli bu ayarlar. Düşük sistemi olan arkadaşlar için de geçerli. Öncelikle arkadaşlar sisteminizi yormayacak oyunlarda. Uzun saatler oyun oynuyorsanız, yayın yapıyorsanız benim gibi sisteminizi yormayacak, artı e, gecikme yapmayacak ayarlar bulmanız lazım. Size o ayarları şimdi göstereceğim. Öncelikle şuradan performans ayarlarıyla başlayalım. Performans. Windows görünüm ve, ve performansı ayarla tıklıyoruz. En iyi ayarları seçiyoruz. En iyi performans için ayarla. Ekran yazı tipi kenarlarını düzelt. Tıklıyoruz. Masaüstü simge etiketlerine bırakma gölgesi kullan. Şu ikisini tıklayıp tamam diyoruz. Ondan sonra güç ayarları. Şimdi ben önceden sürekli sürekli yüksek performansta kullanıyordum. Yani o şekilde kullanılması gerektiği düşünüyordum. Hayır. Bu çok yanlış yanlış bir düşünceymiş. Şimdi siz bunu dengeliden yüksek performans aldığınız zaman tamam, oyuna girdiğinizde hani çok da bir fark olmuyor dengeli arasında. iki F P S, üç F P S fark var. Atıyorum oyundan çıktınız, masa üstüne geldiniz, film izleyeceksiniz. Veya çalışma yapacaksınız. Hani Adobe Photoshop programında çalışacaksınız. O zaman bile bilgisayar masa üstünde boştayken bile yüksek frekansta çalışıp işlemciyi yoruyor. Ve bu hani siz bu şekilde de oyuna girdiğiniz zaman belli saatler sonra, birkaç saat sonra artık işlemci frekans düşürmeye başlıyor. Kendini soğutmak için ısınıyor çünkü. Yoruluyor işlemci. Bunun önüne geçebilmek için en iyi yapacağımız ayar dengeli. Bunu ellemiyoruz. Şuradan kendiniz e, saatini kendiniz ayarlayabilirsiniz. O ayrı bir konu. Ondan sonra e, diğer bir konu Windows saydamlık. Saydamlık yazarsanız aşağı arama kısmına direkt çıkar. Arkadaşlar bunların hepsini kapatacaksınız. Bak, oyun oynayan insanın, yayın yapan insanın Windows'un saydamlığıyla alakası yok. Bu çok yoruyor şeyi. Bu arada haberiniz olsun. Yani bilgisayarı. Animasyon efektleri, şey efektleri, bunlar oyuna girdiğiniz zaman gecikme yapan şeyler. Ki bunu hani bir nevi kendimde test ede- ede- ederek size söylüyorum bunu. Test ettim yani hepsini. Gecikme yapar. Bir diğer konu oyun ayarları. Şimdi Windows on kullanan kullananlar için de geçerli, on bir için de geçerli. Arkadaşlar, oyun moduna oyunlarınızı eklemeniz lazım. Ekran kartınız, atıyorum mesela işlemcinin içindeki ekran kartını bazen oyunlar onu görüyor. Harici ekran kartınızı görmüyor. Bu da ne oluyor? Anlık düşüşler yapıyor size. Anlık droplar giriyor. Hani bazen diyorsunuz ya, abi benim sistemim iyi veya hani sistemim ortalama bir sistem, normalde drop yememem gerek deyip drop yiyorum diyorsunuz. İşte bu o yüzden oluyor. Oyun modu aşağıya, şuraya arama kısmına oyun modu giriyoruz. Grafikler. Şimdi grafik, şurada gelişmiş grafik ayarları var. Tıklıyoruz. Donanım hızlandırmalı C P U zamanlaması. Bunu açmanız gerek. Özellikle rekabetçi oyun oynuyorsanız bunu kesinlikle açmanız gerek. Şuradan oyunlarınızı eklemeniz lazım. Sadece oyun değil. Hani Photoshop programı kullanıyorsunuzdur. Hani bu performansı çalışsın istiyorsanız, harici ekran kartı çalıştırsın istiyorsanız buradan eklemeniz lazım. Mesela Apex. Benim kendi oynadığım oyunlar bunlar. Ben rekabetçi oyun oynuyorum çoğunlukla. Bakın şurada normalde size şu şekilde gelir. Windows'un kararına bırak. Bunu yüksek performans Nvidia. Harici ekran kartınız neyse onu seçeceksiniz. Oyunlarınızın hepsini buraya ekleyeceksiniz. Bu ayarlar bu şekilde kalacak. Bir diğer konu, kullanmadığınız, atıyorum mesela Windows on biri, özellikle on biri yüklediğiniz zaman o kadar çok gereksiz uygulama yüklüyor ki yani haddi hesabı yok. Bunun haddi hesabı yok. Arka planda internetinizi yiyor, işlemcinizi yiyor, ekran kartınızı yiyor. Hani ufak ufak yiyor ama bunlar, e, belli bir, bir süreden sonra oyuna girdiğiniz zaman size yansıyor. Anlık droplar, biraz milisaniyelik, saniyelik değil, milisaniyelik takılmalar oluyor. Bunların önüne geçmek için şu aşağıdaki Windows izinleri, bunların hepsini kapatacaksınız. Gizlilik ve güvenlik genel. Web sitelerinin dili. Bunlar internette girdiğiniz zaman otomatik hani uygulama şeyi kendi yapıyor Windows bunları. Bunların hepsini kapatın. Hani atıyorum mesela Google'a yazı yazdığınız zaman otomatik ekleme, ekleme yapıyor ya, aşağıda çıkıyor işte. Go yazdığınız zaman Google çıkıyor. Bunlar o ayarlar.
Konuşma ayarları, mürekkep oluşturma, yazma ve kişiselleştirme, kapalı. Tanımlama. Şimdi tanımlama veriler özelliği, Windows belli aralıklarla sizin sisteminizde kullandığınız bilgiler olsun, size giriş yaptığınız siteler olsun, şu an masa üstünde ne yaptığınızı, hepsini ne yapıyorsanız anlık kaydediyor Windows bunları. Fotoğraf fotoğraf kaydediyor. Atıyorum mesela sen şu şu tarihte şu uygulamaya girdin, şu tarihte şu oyuna girdin. Bunları anlık kopyalayıp gönderim yapıyor. Biz bunu istemiyoruz. Güvenlik açığı. Tanımlama verilerini sil ve direkt kapat. Kapalı. Etkinlik geçmişi. Etkinlik geçmişini bu bilgisayarda depolamıyorsunuz. Temizliyorsunuz bunları. Bir diğer konu ve yani önemli konulardan bir tanesi uygulamalar. Şimdi benim şu an arkadaşlar kullanmış olduğum bilgisayarda işime yaramayan hiçbir uygulama yok. Yaramayan, benim işime yaramayan uygulama ve oyunun benim bilgisayarımda işi yok. Neden? Çünkü benim işlemcimi kullanıyor, RAM'imi kullanıyor. Atıyorum yani ekran kartımı kullanıyor. Kullanmadığınız uygulamalar varsa hepsini silin. Şu buraya varsayılan uygulamalar diyoruz. Tıklıyoruz uygulama, yüklü uygulamalar. Buradan geleceksiniz tek tek. Yani bunları yapmanız gerek. Uzun, hani uzun soluklu bir sistem kullanmak istiyorsanız sağlıklı, bunları kullanmanız gerek. Atıyorum mesela şunu kullanmıyorsun mesela, kaldıracaksınız. Microsoft Clip mesela, bunu kullanmıyorum ben, kaldır. Evet, atıyorum ne var? Mesela atıyorum P C Manager kullanmıyorum, kaldır. Hepsini temizleyin. Gerek yok. Bilgisayarınızda olmayan bir şeyin, hani kullanmadığınız bir şeyin durmasına gerek yok. Arka planda işlemcinizi, RAM'inizi kullanmasına hiç gerek yok. Ki bir de yani Windows on bir benim şu an hani kullanmış olduğum çok sistem iyi olduğu için on bir kullanıyorum ki benim sistemim on bir uyumlu. Yoksa ben normalde de on kullanan biriyim. Size tavsiyem, hani yılların tecrübesi, vermiş olduğu tecrübeye dayanarak konuşuyorum. on kullanın. Daha be-, süresi var. Hani güvenlik güncellemesinin bitmesine daha var. O yüzden on kullanın. Kafanız rahat olsun. Ama şunu da unutmayın. Önceden yirmi üç H iki Windows on bir sorunuydu şeyde yirmi dört H iki'de bu düzelmiş. Artı oyunlara çok fazla şey var. Özellikle A M D işlemci kullanan arkadaşlara şiddetle tavsiye ediyorum. yirmi dört H iki mutlaka kurun. Yani konuyu fazla dağıtmadan diğer, e, ayarlara geçelim. Arkadaşlar bir diğer konu, oyun oynayan bir insanın, yayın yapan bir insanın hiçbir zaman hani gereksiz hizmetlerle bir işi olmaz. Mesela a, sola aşağı arama kısmına hizmetler, pardon, hizmetler yazıyoruz.
Hizmetlerimiz geldi. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken birkaç husus var. Bunların ne olduğunu bilmeniz gerek. Bilmediğiniz şeyi kapatırsanız Windows sistemi bozarsınız. Yani daha performans alayım derken daha da beter edersiniz. Şimdi burada tek tek atıyorum mesela. Benim kullanmadığım şeyler sizde var. Şimdi hemen gelelim. Cüzdan hizmeti. Bunu kapatın. Gerek yok. Yani cüzdan hizmeti kullanmıyorsanız kapatın. Aşağı geliyorum, aşağı geliyorum. Hyper-V hizmeti. Sanal bir makineniz yoksa, sanal bir makinede kullanmıyorsanız Windows'u, iki, iki Windows kullanmıyorsanız bunların hepsini kapatın. Devre dışı bırakın. Arka planda çalışmasın. Bir diğer konu ikinci oturum açma. Yani iki oturum farklı. Şimdi ikinci oturum açtığınız zaman bu da bilgisayara zarar. Gereksiz kaynak tük-, tüketim yapıyor. Kapatın. İndirilen haritalar yöneticisi. Bu şu. Siz Google'a girdiğiniz zaman ya da takvim şeyini yaptığınız zaman aşağıda şurada bu otomatik indirme yapıyor arka planda size sormadan, sizin bilginiz hani olmadan. Atıyorum mesela rekabetçi bir oyundasınız. Bu, o, o, o an bu bir download yapıyor. Sizin haberiniz yok. Bir anlık pinginiz anlık uçuyor yani saniyelik bile. Atıyorum yirmi ping alıyorsanız oluyor yüz. Anlık oluyor bunlar. Ve o rekabetçi oyunlarda o bir, bir saniye, birkaç saniye size çok önem katıyor. Bilen bilir zaten, söylememe gerek yok bunu. Bunu kapatın. Ben kendi kapattıklarımın hepsini not almıştım. Onları tek tek size göstereceğim şimdi. Şimdi bir diğer konu. Önemli bir şey daha var. Şurayı bitirelim. Arkadaşlar S Y S Main. Bu kesinlikle ve kesinlikle kapalı olsun. Bak kesinlikle ve kesinlikle kapalı olsun. Sisteminizin RAM'ini, hani ekran kartınızı, işlemcinizi yoran bir uygulama bu. Arka planda. Kapatın, gerek yok. Kullanmayın bile bunu. Ben yıllardır kapalı kullanıyorum ve bunun çok da şeyini gördüm. Yani bunu size açık açık söyleyebilirim. Telefon hizmetleri kapalı. Kullanmayacaksanız kapatın. Windows Search. Şu aşağıda arama kısmına mesela atıyorum yazıyorsunuz, bak şu, şurada mesela yazı yazıyor. Arama dizini oluşturma kapatıldı. Bu, bu işte. Bu S S D'nizin, bunu açtığınız zaman S S D'nizin ömrü kısalıyor ve arka planda sürekli bir tarama halinde oluyor bu. Atıyorum mesela sen oyundasın. Hani buraya oyundan çıktım, buraya hani ayarlar yazacağım. Ayar yapacaksın. Girdiğin zaman tık diye burada hemen otomatik seçenek çıkarıyor. Bu da iyi değil. Arka planda hem S S D'nin ömrünü kısaltıyor hem de Normalde S S D'ler anlık hızı yükselen yükselir. S S D'lerin anlık hızı yükselir. Ya, ısındığı zaman hızlar düşer. Gerek yok. Zaten o oyunda aynı oyunlar gerektiği kadar yoruyor şeyi. Bir diğer konu Xbox. Kullanmıyorsanız kapatın. Şimdi bunun size bir ayarını daha göstereceğim. Bunlar tamam. Şimdi geldik diğer ayara. Aygıt yöneticisi. Arkadaşlar aygıt yöneticisine geldiğimizde burada kullandığınız gaming mouse'lar, gaming klavyeler, her neyse, her ne kullanıyorsanız bunların hepsini ayarlamanız ve e, bir tik, güç gecikme tikleri var. Onu kaldırmanız lazım. Mesela Viper Pro güç yönetimi. Şu, şu normalde sizde şu şekilde gelir. Bunu kapatın. Biz oyun oynayan adamız, kesinti istemiyoruz. Kesinti de dediği şu. Mouse'u bir anda hani pil, pil yüzdesi düştüğü zaman ya da oyunda hani bir süre hareket ettirmediğiniz zaman güç moduna sokup direkt kapatıyor. Siz elinize aldığınız zaman bir daha açıyor. Yani saniyelik oluyor ama bu sıkıntı yaratan bir uygulama. Ben de kapalı. Ondan sonra diğer bir konu yazılım, dur, sistema, sistem aygıtları. Şimdi burada yapmanız gereken bir tane ayar var. Diğerlerine dokunmayacaksınız. Şu ayar. Yüksek duyarlı olay ölçer. Bunu tıklayıp devre dışı bırakacaksınız. Bu arka planda sürekli çalışıyor arkadaşlar. Hani sisteminizde herhangi bir sorun var mı? Herhangi bir olay var mı? Atıyorum mesela Kaspersky antivirüs kullanıyorum ben kendim. An-, an-, kullandığınız antivirüs siz oyundayken atıyorum bir ta-, oto-, otomatik tarama yapar arka planda. Bir sorun yakaladığı zaman e, o burada da belli olur. Yani onun yakaladığı sorun bu da sorunu bu da kaydediyor otomatik. Olay yani. İşte bu şu, şu tarihte şu saatte şu olay oldu. Atıyorum şu virüs yakalandı deyip kaydediyor. Bu da hani istemiyoruz biz bunu. Arka planda. Gerek yok. Başka yapacağımız bir şey yok. Güç yönetim şeylerini kapatacaksınız. Kullandığınız mouse olsun, S S D olsun. Şimdi bir diğer konu. Şimdi arkadaşlar C'ye giriyoruz. Windows Sistem otuz iki buluyoruz klasör. Ondan sonra buradan G'ye basıyoruz.
Şimdi Game Bar, bak Game Bar Preservator diye bir dosya var. Bu arka planda hem drop yemenizi hem de internetinizi köpek gibi kullanır. Kullanıyor da zaten. Hani abi oyunlarda anlık gecikmem, benim oyunlardaki ekran gecikmem neden fazla? Ya da oyunlarda anlık drop yiyorum. O dropların en büyük sebebi bu. Peki bunun hani önüne nasıl geçeceğiz? Bunun hani çok araştırdım bunu. Yabancı kaynaklarda da hani araştırdım. Pek çok yolu var ama en sağlıklı yolu bunu devre dışı bırakmak, ismini değiştirmek. Bunun ismini değiştirdiğiniz zaman Windows bunu çalıştırmıyor, çalıştıramıyor daha doğrusu. Bunu yapmak için belli başlı kodları var. Onu yapmanız lazım. Öncelikle seçenekler, özellikler, güvenlik, gelişmiş. Şimdi ben size şunu bir göstereyim bak. Mesela şunun ismini değiştirmek istiyorum. Mesela yeniden adlandır. iki yazarım. Evet. Bak değiştirmiyor. İzin istemiyor. Gördünüz mü? O, peki ne yapacağız abi dedim. Onu şöyle yapacaksınız. Tıkladınız. Özellikler, güvenlik, gelişmiş. Şimdi burada bilgisayarınızın önce bir ismini öğrenmeniz lazım. Diyorum mesela burada neymiş benim ismim? Bendelen elli beş. Şimdi değiştir diyoruz. Şuradan değiştir. Şuraya bilgisayarın ismini yazıyorsunuz. Adlandır. Bir dakika bakalım tekrar. Tekrar bakıyorum. Evet, şimdi oldu. Görmüş olduğunuz üzere tekrar oldu. Adları denetle diyorsunuz. Şimdi bir daha yazıyorum. Bilgisayarınızın ismini yazdınız. Bu şekilde. Adları denetle. Tamam diyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Bir daha tamam diyorsunuz. Sonra bir daha gelişmiş. Ondan sonra şuraya geliyorsunuz. Ekle. Alt kısma ekle diyorsunuz. Sorumlu seç. Buraya tekrar yazıyorsunuz. Bilgisayarınızın ismini. Adları denetle diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Tam denetim diyorsunuz burada. Bu hani o bilgisayarımıza tam denetim verecek. İstediğimiz ayarı kendimiz yapabileceğiz. Uygula diyorsunuz. Evet diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Burada tamam diyorsunuz. Artık Son bir ayarımız kaldı artık. Onu da yaptıktan sonra şimdi tekrar gelişmiş. Buraya ekliyorsunuz. Trusted Installer N T, bunu büyük yazacağız. N T Service. Tek slash koyuyoruz. Adları denetle diyoruz. Tamam diyoruz. Uygula diyoruz. Tamam diyoruz. Şimdi biz burada ne yapmış olduk? Kendi kullanıcımıza adminlik e, statüsü verdik. Biz şu an istediğimiz ayarı kendimiz değiştirebiliriz. Ve bizim yaptığımız ayarı şu an Windows bozamaz. Format atmadığınız sürece. Tamam diyoruz. Klasörün üzerine geliyoruz. Yeniden adlandır. Bunun ismini kafanıza göre son, sonuna iki iki üç üç ekliyorsunuz. Devam diyorsunuz. Evet diyorsunuz. Bitti. Bununki bu kadar. Ondan sonra aşağıdaki linkten size bir dosya vereceğim. Kendi kullandığım bir dosya. O dosyalardaki kayıt defteri ayarlarını kullanıp Windows D V R ayarlarını yap- yapacaksınız. Taramasını yapabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ben kendim de kullanıyorum. Bu ayarları yaptıktan sonra oyunlarda böyle anlaşılan bir uçuş beklemeyin. Şimdi oyunlarda gecikmeleriniz düşecek. Droplarınız gidecek. Sisteminize göre yirmi, yirmi ila altmış F P S arası bir artış göreceksiniz. Yani sisteminiz iyi sistem var, kötü sistem var. Onu bir şey diyemem. yirmi, yirmi ile altmış F P S'e kadar olan bir F P S artışı göreceksiniz. Şimdi ben, e, kendi kullandığım Nvidia ayarlarım var. Eğer bu ayarları kullanın, hoşunuza giderse siz, sizin için, e, sadece oyunlar ve yayın yapan arkadaşlar için, genel tüm, e, kullanıcı kitleleri için, e, kendi kullandığım Nvidia ayarlarını göstereceğim. Bunu yorumlarda belirtin lütfen. Abi işte ben şu ekran kartım var. Ben bunda hangi ayarları yapmalıyım? Atıyorum mesela ben şunu size hani kayıtlı olarak gösterebilirim eğer isterseniz. Ben eski kullandığım sistemde bin altı yüz elli ekran kartım vardı. Onunla ben üç yüz F P S alıyordum Apex Legends'ta. Yaptığım ayarlarla. Laptopta oynuyordum ben. Masaüstü değil bu arada, haberiniz olsun. Mobil bin altı yüz elli ekran kartı kullanıyordum. iki yüz elli ile üç yüz F P S arası alıyordum. İsterseniz yorumlarda belirtin. Hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı lütfen eksik görmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın, selametle. Görüşmek üzere.